Avrupa'da yaşayan ve Türkiye'ye karayoluyla seyahat eden vatandaşların sıkça kullandığı Hırvatistan otoyollarında önemli bir değişiklik hayata geçiyor. Ülkede otoyol geçişlerinde kullanılan klasik gişe sistemi kaldırılıyor ve tamamen dijital bir yol geçiş sistemine geçiliyor. Yeni uygulamayla birlikte sürücülerin durarak bilet almasına ya da ödeme yapmasına gerek kalmayacak.
Hırvatistan otoyol geçiş altyapısında köklü bir dönüşüme hazırlanıyor. Ülkede otoyol geçişlerinde kullanılan klasik gişe sistemi kaldırılıyor ve tamamen dijital bir yol geçiş sistemine geçiliyor. Avrupa'da yaşayan ve Türkiye'ye karayoluyla seyahat eden vatandaşların sıkça kullandığı Hırvatistan otoyollarında yeni uygulama ile birlikte sürücülerin durarak bilet almasına ya da ödeme yapmasına gerek kalmayacak. Otoyol geçişleri yol üzerindeki elektronik portallara yerleştirilen kameralar aracılığıyla otomatik olarak kaydedilecek. Araçların giriş ve çıkışları plaka tanıma sistemiyle tespit edilecek ve ücretlendirme sürücülerin önceden tanımladığı ödeme yöntemleri üzerinden elektronik ortamda yapılacak. Bu sayede özellikle yaz aylarında kilometrelerce uzayan gişe kuyrukları ortadan kalkacak ve trafik akışı önemli ölçüde rahatlayacak. Avrupalı Türklerin yoğun olarak kullandığı güzergahlarda da geçişler daha hızlı ve kesintisiz hale gelecek. Sistem hem Hırvatistan'daki yerli sürücüleri hem de ülkeyi transit geçiş güzergahı olarak kullanan yabancı plakalı araçları da kapsayacak. Yeni sistem kapsamında otoyolu kullanmadan önce kayıt yaptırmak zorunlu olacak. Kaydı bulunmayan araçlar kameralar tarafından tespit edilecek. Yabancı plakalı araçlara ait ihlal bilgileri ise Avrupa Birliği veri sistemleri üzerinden ilgili ülkelere iletilecek. Kayıt işlemleri internet sitesi, mobil uygulama, benzin istasyonları ve otoyol girişlerinde kurulacak hızlı kayıt noktaları üzerinden yapılabilecek. Test sürecinin iki bin yirmi beş sonbaharında başladığı sistem, iki bin yirmi yedi yılının başından itibaren tamamen devreye alınacak.